Evet, bu yirmi üç yaş. Bu Haziran bin dokuz yüz altmış iki. İsviçre'de son günüm. Mezun olduktan sonra. Gidiyorum ondan sonra. Zannetmiyorum. Bu ne oldu o pantolon bilmiyorum. <laughs> Birisi götürdü. <laughs> İyi bir pantolon. Yok, bunu da pek gezilmez. <laughs> O zaman böyle uygun görmüşüm. <laughs> Kim bilir. Kim bilir. Ee, babam son maaşımı verdi. Ama söylemişti zaten. Son maaşını vereceğim. Ama iki sene evvel söyledi. Dedi ki o tarihte sana son maaşını vereceğim. İmtihanı geçtin, geçtin. Geçemedin, bir maaş daha yok. Ha, devam etmek istiyorsun, gece otelde gece bekçiliği yapar, kazanırsın, devam edersin. Devam etmezsin, gelirsin fabrikada çalışırsın. Ama maaş yok dedi. Daha iki sene evvel hangi tarihte son maaşı vereceğini söyledi. Sonra da bankaya yatırdı. O zaman döviz talebesiydim. Bak dedi, senin dövizlerini de yatırdım, orada duruyor dedi. Her ay çekebilirsin. Sonuncusu da o tarihte alırsın. Haziran'da son tarihini alırsın, bitti dedi. Yani şöyle bir, bir ay tatil yaptım. Ee, sevgilimle bir gezinti yaptım. İspanya bilmem ne filan. Ondan sonra askere gittim. O zaman iki sene yedek subay.